Arkadaşlar kusura bakmayın gerçekten. Su içerken telefon kapat. Telefon kapattığı için de gitti. Şey. İşte bu arada adam yeni başlar. Şöyle yerleştireyim. Bu onun çantası güçlü. Üf. Şöyle. Bu kedi olarak çalışıyormuş. Kedileri şöyle yapıyormuş. Of, ne yapacağım ben ya? Hanımefendi, dosya verir misiniz? Boyun boyu. Mavi olanı öyle. Of, tamam baba. Ne kızıyorsun? Hayatım. Hayatım, hayatım. Ne oldu? Çalışıyorum gördüğün gibi. Çocuğumuz gitti. Kim? Kim gitti? Kim gitti? Kim mi gitti? Kızın gitti, kızın. Kızım evde ya. O değil. Diğeri. Ne? Lara. Ecem. Hmm. Gelir gelir o gelir. Gelir o canım. Bütün eşyalarını toplamış. Evet baba. Bu arada baba. Ben kendime başka bir telefon alırım. Sen bunu kullan. Şu numaraları, numaraları kaydet. E, çabuk topla, gidiyorum. Tamam. Of, gerçekten bugün efsanesiz bir olay oldu. Ya. Olmuyor gerçekten. Olmuyor. Ya. Patrondan izin alıp geliyorum. Telefonu. Ben şimdi biraz tık tık tık. Tık tık. Buymuş gibi şey yapalım. Bir şey Efe ya bizim çocuk olmuştu, gidebilir miyim? Git.
Hadi gidelim. Gidelim. Ben nereye gittiğini biliyorum. Nereye? Gelin çabuk. Arabaları yokmuş daha. O, o bir ara çektiğim arabada arka... Yo, ben araba çekmedim ki. Ay anam. İyice delirdim. İyice. Buraya. Harbiden de buraya gider ama. Bu kız tam bir salak. Merhabalar. Oğlum bura nere? Kızcığım. Evet. İşte burada. Görmez bu arada. Neredesin sen? Aa! Nereye gidiyorsun? Oğlum bir dur. Anne. Kızım. Ay ya öf. Ne oluyor tövbe estağfurullah. Aa! Bana çocuk adı verin. Tamam. Kaç kişi? Üç numarayı verin bana. Tamam. Ay. Gel çabuk buraya. Gelin buraya. Tekrar aşağı hemen. Bunların da üçünü bir attım. He. Dur bir dakika. Buranın şeyini boşaltalım. Boşalt, boşalt. Boşalt. Ay. Kızım. Kızım. Ay. Oğlum bak. Kız kardeşim aç kapıyı.
Hayır açmayacağım. Aç dedim, kırarım yoksa. Kırarım kapıyı bak. Bak kırarım kapıyı. İşte bile. Çık. Kızım hadi aç bak. Sana hediye aldım. Hediye mi? Uf. Hediyeleri de hiç dayanamam ki. Uf. Gel çabuk buraya. Aa! Hı hı. Yeter bırak. Gel çabuk buraya. Arkadaşlar bu on bir yaşındaymış bu kız. Abisi de on üç yaşındaymış. Ve bu kızın en korktuğu şey doktorlardan ve iğnelerden çok korkarmış. Gel çabuk buraya. Gelmeyeceğim, gelmeyeceğim. Oğlum bırak. Oğlum bırakır mısın şu kızın kolunu? Yeter annesinin babasına. Çık. Gel çabuk. Sen çok büyük ceza alacaksın. Ya bırak. Kolum acıyor, bırak. Yeter. Aa, buranın kapısı kapalıymış gibi düşün. Aa, bayılır. Kafasını çok sert vurur. Kapı koluna gelmiş gibi düşün. Kardeşim. Kızım. Kızım. Oğlum. Oğlum ne diyorsun sen? Git çabuk ambulans ara. Of tamam baba. yüz on beş mi? Evet. Lütfen otele bir, bir ambulans istiyoruz. Kardeşim bayıldı. Kızım aç gözünü kızım. Kızım aç gözünü kızım. Kaçıncı kattı? Üçüncü kat. Tamam geliyoruz ama. Üf. Kardeşimiz.
Ben şeyleri alırım. Hayatım sen şunu kaşı. Şuradaki paketini taşı. Şunu taşı, ben de kızsa kardeşinizi taşıyayım. Kızım. Kızımızı taşıyayım der. Ve giderler. Aa, yanlış kata geldim. Yardım edin lütfen. Hemen yatayım. Ee, kızımız uyanınca kızımızı bir daha yürüyemeyecek. Bir yarım saat hatırlamayabilirsiniz. Başını çok kötü vurmuş. Lütfen uyanınca bize haber verin. Şimdi Siz de kimsiniz? Kızım benim annem. Benim kızım babam. Ben de senin abinim. Uzak durun benden. Doktor. Ay. Açılmıyor şu an. Doktor yandı. Ne doktoru ne doktoru. Muayene edeceğim sadece küçük kız. Sen aç bakalım. Hmm. Aa. Şunu çöpe atarlar. Tamam, geleceğim birazdan. Geldim. Ha. Yatağın altına canım küçüğüm. Yorganın altına yani. Ne oldu ya? Şey yine yapmasınız olur mu? Şey yine yapmasınız olur mu? Niye? İğneden korkuyorum. Ama olmak zorunda. Hayır. Olmak zorundasın. Aa, kaçalım şunu. Hmm. Bu arada arkadaşlar üstünde şu varmış. Bunu bilerek arkadaşlar. Hmm. Buraya saklandık şu an. Ve burada bir dede var. İşte dede körmüş. Düşünün. Burada kör bir kişi var. İnsanların topluyor. Şöyle. Ay uzanayım birazcık. Ay, çok kötü belim ağrıyor. Küçük kız. Ben bulup geleceğim. Küçük kız çabuk buraya gel. Ay küçük kız diyorum. Tamam şu an. Çok kötüyüm. Düştü. Kör abinin yanına gitti. Küçük kız.
Şuraya gizlenelim. Görmemiş gibi oluruz. Doktorun üstünden tanıyormuş. Diğerlerini göremiyormuş. Ay doktor. O, onlar ne göremiyorum. Sana değil, burada bir şey var da. Hasta buraya kaçtı. Ha, tamam. Ay benim güzel şikim. Tavşanı tilki tavşan diye söylemiş. Ay. Gel çabuk buraya. Ay beni nereden gördün sen? Görürüm ben. Doktorlar, doktorlar. Buyurun efendim, buyurun. Buyurun. Tutun şunu. Hayır. Hayır, istemiyorum. İstemiyorum. Kollarından tutarlar gibi düşün. Hayır, istemiyorum. İstemiyorum. İstemiyorum ya. İstemiyorum, bırakın. Hayır. İstemiyorum. İstemiyorum, istemiyorum. Of. Yapmak zorundasın. Şunu. Hayır, istemiyorum. Hayır, istemiyorum. İstemiyorum. Ya. Yine istemiyorum. Uzak tutun ben. Ben. Hayır. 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 Hayır.
Abisini tutamaz. Kardeşim geldim, yetiştim. Yetiştim abicim, yetiştim. Yetiştim. Bırakın çabuk onu. Hmm. Bırakın çabuk kardeşimi. Yeter. Yeter doktoru. Aa. Bırak çabuk kardeşim. Bu ikisini tutar. Hepsini iter yani. Abi. Hı hı. Güvenlisin kardeşim. Kimse kardeşim oğlunu zorla yapamaz. Beyefendi. Küçük beyefendi değil. İşte bile. Bu çocuğu da iki kişi tutar. İki kişi tutar. Karışsın diye tutarlar. Kollarından. Bu küçük kızı da tutarlar. Hayır, bırakın. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Tut şunu. Aa. Hı hı. Kaçar. Yine vururlar ama kaçar. Kaçarken böyle bir bayıltma iğneyi. İğneyi şuna. Kardeşim. Bir kurtulur. Kardeşim, kardeşim. Of. Sonunda yaptık. Şu hapı da hapsini verip hapsini işte. Böyle içirirler. Ne diyor anne? Ne diyor?
Gel çabuk buraya. Hmm. Yeter gibi şunu. Kapatamam.
Arkadaşlar dizim kabarcıktı. Bye. Bye.